Semih ters tarafta Beykan var. Beykan gole doğru gidiyor. Beykan ve top ağlarda gol! Genç Beykan da golünü attı. Fenerbahçe
Beykan Şimşek, Fenerbahçe altyapısından yetişen bu genç yetenek A takımla çıktığı ilk resmi maçında golle tanıştı. Semih Şentürk'ün pasında klas bir vuruşla topu ağlara gönderen Beykan, o an neler hissettiğini Fenerbahçe televizyonuna anlattı. Sözlerine teknik direktör Aykut Kocaman'a teşekkür ederek başlayan genç futbolcu kendisini çok mutlu hissettiğini söyledi.
Ee, ilk önce e, hocama çok teşekkür ediyorum. Ee, gerçekten ilk maçımda e, daha bir hafta önce profesyonel oldum. Ee, bir hafta sonra bana şans verdi resmi bir maçta. Ee, ben de bu şansı iyi değerlendirdim, onu mahcup etmedim. Ee, iyi oynadım. Ee, tabii ki de bu taraftarın önünde böyle bir camia altında e, güzel bir gole imza atmak benim için çok mutluluk verici. Ee, onun hazzını yaşıyorum zaten şu anda. Çok mutluyum. Ee, ya ben kendimi her maça e, bu Fenerbahçe A takımı olsun, A iki olsun veya herhangi bir kategori olsun, her maça kendimi aynı konsantrasyon, aynı sakinlik, e, aynı otokontrolümü sağlayarak hazırlıyorum. Yani hazırlamaya çalışıyorum. Ee, orada da bir heyecan olmadı. Zaten e, golde çok rahat rahattım yani vuruş yaparken. E, konsantrasyon yani sadece güzel oldu.
Baroni omuzlara aldı.
Golden sonra tüm takım arkadaşlarının kendisini tebrik etmesinin çok önemli olduğunu vurgulayan Beykan Şimşek, takım içinde herkesten çok destek gördüğünü belirtti.
Ya kale, Volkan abiden daha geriden herkes geldi. Bütün abilerim. E, gol sevincini beraber paylaştık. E, çok büyük isimler var takımımızda. E, onlardan böyle bir sevgi görmek e, gerçekten beni çok mutlu ediyor. Herkes tebrik etti normal olarak. E, devam etmemi söylediler istikrarlı bir şekilde. İnşallah ben de onları mahcup etmem, hocamı mahcup etmem. Fenerbahçe'ye yakışır bir şekilde devam ederim.
Araya Beykan girdi, Recep Niyaz Caner, Mehmet Topal'a.
Beykan Şimşek maçtan sonra ailesi, arkadaşları ve taraftarların kendisini kutladığını dile getirirken annesinin gözyaşlarını tutamadığını ifade etti.
Şimdi Beykan top ağlarla buluşturuyor Bursaspor karşısında.
Çok arayan oldu, çok soran oldu sağ olsunlar. E, annem de ağlamış. Annem babam. Onlar da onları mutlu görmek beni de mutlu ediyor.
Fenerbahçe'de kalıcı olmak istediğini söyleyen genç yetenek bunun için çok çalışması gerektiğini dile getirdi.
Ee, Burada daha çok e, forma şansı bulup e, kendimi kanıtlamak istiyorum öncelikle. Kalıcı olmak istiyorum. E, on, şu anki ilk hedefim bu. Ondan sonra eğer her şey yolunda gidecek inşallah. Ondan sonra daha güzel hedeflerim var. Zaten U on beşten beri milli takım kategorisinde hep beraber e, kamplara gidip geliyoruz. Arkadaşlığımız çok iyi ve samimi zaten. E, hepimiz e, inşallah, yani Recep ve ben altyapıdan geldik. Salih de E, genç bir oyuncu. O da altyapıdan sayılır yani. E, alttaki küçük kardeşlerim veya benim yaşımda olan arkadaşlarım, e, bizim oraya çıkmamız onlar için çok güzel şeyler ifade etmeli. E, çünkü çok biz de şu anda çok çalışıyoruz. Onlar da aynı şekilde devam etmeli çalışmalarına. Çünkü e, kolay değil yani, çok zor. E, buraya alışmaları, burada devam etmeleri, kalıcı olmaları için bizim de dahil, benim de dahil çalışmamız önemli. Her şey çalışmak ve istikrarlı bir şekilde devam etmek.
Desteklerinden dolayı Fenerbahçe taraftarlarına da teşekkür eden Beykan Şimşek, kendisine Cristiano Ronaldo'yu örnek aldığını kaydetti.
E, gerçekten biz, ben Fenerbahçeliyim ve aşırı koyu bir Fenerbahçeliyim. E, önceden hep ben desteklerdim. Küçükken Fenerbahçe'nin maçını izlemek için bazen babam izin vermezdi. Gece işte akşam olduğu zaman dışarı çıkmama. Yani dedemi arar, <laughs> gizli gizli giderdik beraber. Ee, onların duygularını anlayabiliyorum. Yani o zaman tabii Semih abi vardı ben küçük, küçükken. O gol attığı zaman ben nasıl sevindiğimi hatırlıyorum. Onlar da aynı şekilde sevinmişti. Yani onları anlayabiliyorum. Çok teşekkür ederim onlara da bana destek verdikleri için. Dediğim gibi ben zaten yirmi sekiz numarayı almamın amacı Cristiano Ronaldo gençken başarılı olduğu dönemde yirmi sekiz numara giyiyordu hep. Ben de o başarıyı yakalamak istiyorum aynı numarayla, aynı şekilde hayatımın sonuna kadar o numarayla devam etmek istiyorum. İnşallah bana şanslı gelirse.
Mert uzaklaştırmak isterken Caner girdi araya.
Beykan Şimşek sözlerini mücadele ettiğimiz üç kulvarda da başarıya ulaşmak istiyoruz diyerek tamamladı.
Ama lacivert takım Kalp'le gelişiyor. Kalp içeriye pası, Beykan kafa ve gol.
Sezona iyi başladık e, kamp sürecinden sonra. İki tane maçımız iyi geçti, kupa maçımız. E, Elazığ spor maçında istediklerimizi sahaya yansıtamadık. E, çok kaliteli bir takımız halbuki. E, ama onda o bizim için belki iyi oldu. E, yani ilk lig maçımızda böyle bir şey almak iyi oldu. E, hatalarımızı gördük, onlardan ders çıkardık. İnşallah üç kulvarda da istikrarlı bir şekilde devam etmek istiyoruz. E, bunu yapabilecek güce sahibiz. E, çok kaliteli bir takımımız var. İnşallah e, böyle Bursaspor başlangıç olur e, ligin sonuna kadar. E, hocamızın hedeflediği bir otuz dört maç periyodu var. İnşallah ona ulaşırız mutlu bir şekilde.
Ters tarafta Beykan var. Beykan gole doğru gidiyor. Beykan ve top ağlarda gol! Genç Beykan da golünü attı. Fenerbahçe skoru üç sıfır yaptı.